Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş kendisinden on iki yaş küçük Murat Osman Özdemir'le evlenmesiyle uzun süre magazin manşetlerine kaldı. Dubai'de evlenen ünlü çiftin birlikteliğinin ardından yasak aşk iddiaları gündeme gelmişti. Hatta Ebru Gündeş'in kısa süre önce evlenmesinin ardından hamilelik iddiaları da çok konuşulmuştu. Ünlü şarkıcı Antalya Site'de konserinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. iki bin yirmi üç yılının sonlarına doğru iş insanı Murat Özdemir'le yeni bir aşka yelken açan Ebru Gündeş Dubai'de Şubat ayında sürpriz bir şekilde nikah masasına oturdu. Dördüncü kez evliliğe evet diyen Ebru Gündeş ve Murat Özdemir hakkında birçok iddia ortaya atıldı. Ebru Gündeş'in kendisinden on iki yaş küçük eşiyle yasak aşk yaşadığı iddia edildi. Hatta Onur Akay Ebru Gündeş'in dört buçuk aylık hamile olduğunu, bu nedenle de çiftin jet hızıyla evlendiğini söylemişti. Ebru Gündeş Antalya Side konserinde rahatsızlanarak konsere ara verdi. Seyircilere kısacık bir mola istiyorum diyerek kulise giden Ebru Gündeş geri dönemedi. Kalan dört şarkıyı vokalistlere okudu. Ünlü şarkıcının tansiyon sorunu yaşadığı iddia edildi, iddia edildi ve apar topar hastaneye kaldırıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.